Değerli arkadaşlarım, değerli izleyi izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Yeni hayatına devam eden, her cidden yolu sevilen izleyicilerimiz tarafından tam da tam bir başarmış. Sevilen dizimizden başarılı sevilen çok güzel iyi bir video ile izleyicilerimiz topladık. Umarız topladığımız kalitelerin hepsini beğenirsiniz. Sinan Başar Bancıları Masaya şey Geçti Yepyeni videoları her zaman görüp sizleri sevmeyip daha sonra mutluyuz daha çok paylaşım var ederim sizler için Umarım beğendiniz arkadaşlara İyi ki değerli izleyicilerimiz. Hiçbir zaman üzülmesiniz Sizleri çok mutlu seviyoruz değerli arkadaşlarım Bu tarz videolarımı Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.